Merhabalar, Warwick'in hikayesiyle beraberiz. Zaun'un kafes kaçkını belası. Warwick, Zaun'un gri sokaklarında avlanan bir canavar. Muazzam derecede acı veren deneyler sonucu değişim geçiren vücudu, damarlarını simyasal bir öfkeyle dolduran karmaşık bir hazne ve pompa sistemiyle donatılmış. Gölgelerin arasından bir anda belirerek şehrin derinliklerine korku salan suçluları paramparça etmesiyle nam salmış. Kan, Warwick'i kendine çeker ve kokusuyla onu çılgına çevirir. Kan döken hiç kimse elinden kurtulamaz. Çoğu kişi onun sadece bir canavar olduğunu düşünse de tüm o öfkenin altında bir insanın bıçağını kenara bırakarak yeni ve daha iyi bir hayata yelken açmış bir gangsterin zihni yatıyor. Ancak geçmişini geride bırakmak için ne kadar uğraşırsa uğraşsın günahları peşini bırakmıyor. Eski yaşamına dair hatıralar bazen gözlerinin önünde canlansa da bir süre sonra kaybolarak yerlerini Singed'in laboratuvarında bir masaya bağlı olarak geçirdiği o acı günlere bırakıyor. İç dünyası bir acı perdesiyle kaplı olan Warwick, Singed'in eline nasıl düştüğünü hatırlayamıyor. Hatta çektiği acıların öncesindeki yaşamını anımsamakta bile zorlanıyor. Deli bilim adamı sabırla vücudunu oyarak damarlarına kimyasallar zerk eden pompalar ve borular yerleştirmiş. Her kimyagerin ulaşmak istediği o yegane şeye ulaşmaya çalışmıştı. Dönüşüm. Singed deneyinin gerçek doğasını iyi bir adamın içinde saklanan canavarı ortaya çıkaracaktı. Warwick'in damarlarına pompalanan kimyasallar iyileşme sürecini hızlandırmıştı. Singed onu yavaş yavaş yeniden şekillendirmesine olanak sağlamıştı. Warwick deneyler sırasında bir elini kaybettiğinde Singed sadece onu yerine takmakla kalmamış, güçlü ve basınçla çalışan pençeler ekleyerek Warwick'i gerçek potansiyeline daha da yaklaştırmıştı. Ayrıca Warwick'in sırtına kimyasal bir hazne yerleştirerek bunu da sinir sistemine bağlamıştı. Ne zaman öfke, nefret, korku hissetse bu hazne damarlarına sıvı pompalayarak içindeki canavarı uyandıracaktı. Warwick'in aldığı neşter darbelerine dayanmaktan başka çaresi yoktu. Singed ona çektiği tüm bu acının gerekli olduğunu söyleyip duruyordu. Çünkü bu dönüşümünün esas katalizörü olacaktı. Her ne kadar kimyasallar Warwick'in vücudundaki fiziksel hasarın büyük kısmını iyileştirse de zihni bitmek tükenmek bilmeyen ıstırabının etkisiyle paramparça olmuştu. Warwick geçmişine dair tek bir hatırayı bile hatırlamakta zorlanıyordu. Görebildiği tek şey kandı. Ancak sonra küçük bir kızın çığlığını duydu. Kız Warwick'in anlayamadığı bir şey söylemeye çalışıyordu. Kulağa bir isim gibi geliyordu. Kendi ismini çoktan unutmuştu. Fakat böylesinin en iyisi olduğunu düşünüyordu. Kısa süre sonra acı tüm benliğini sardı.
Geriye kalan tek şey kandı. Vücudu ve zihni masanın üzerinde geçirdiği haftalar boyunca parçalanmıştı. Ancak Warwick onu değiştirmeye çalışan kimyasallara karşı direnmeyi sürdürdü. Gözlerinden yaşlar yerine zehir süzülüyordu. Öksürdüğünde önce göğsünün üzerinde cızırdayan, ardından laboratuvarın zemininde sığ delikler oluşturan asidik balgamlar çıkarıyordu. Warwick masanın soğuk çeliğine bağlı bir şekilde saatlerce acı ile debelendi. Ta ki vücudu sonunda iflas edene dek. Deneyinin vakitsiz bir şekilde ölmesiyle Singed cesedi Zaun'un kuyu bölgesinin derinliklerinde bir mezar çukuruna atarak farklı deneylere yöneldi. Ancak Warwick'in dönüşümünü tetikleyen asıl şey de ölümü olmuştu. Ceset yığınının üzerinde yattığı esnada kimyasallar da nihayet görevlerini tamamlamıştı. Sırtındaki hazne pompalamaya başlamıştı. Vücudu anormal şekillere girerken kemikleri parçalanıp tekrar birleşti. Dişleri uzadı. Sinirleri yırtılıp belli belirsiz bir simya parıltısıyla tekrar iyileşti ve ölü kasları yerlerini yeni ve çok daha güçlü bir şeye bıraktı. Kalbi tekrar atmaya başladığında bir zamanlar olduğu kişi ve sürdüğü hayat artık yoktu. Uyandığında hissettiği tek şey açlıktı. Her şey ona acı veriyordu. Önemli olan tek şey kandı. İlk kurbanı mezar çukurunu karıştıran bir kuyu hurdacısı oldu. Bunu topluluğunun bir üyesini bulmaya çalışan Yüce Evrilmişler Rahibesi izledi. Ardından kestirme yol kullanmaya çalışan bir Piltover çırağı, çetelerden kaçmaya çalışan ve suratı solunum filtresiyle kaplı bir tüccar, bir sokak satıcısı, bir kimya berduşu. Hayvanlaşan zihnini meşgul eden bir yerin yakınlarında yuvasını kurdu. Pençelerini kime geçirdiğini aldırmaksızın katliamlarına buradan devam edecekti. Kan dişlerinden süzüldüğü sürece hissettiği tek şey vicdanına işleyen yeni bir kırmızı lekeydi. İçindeki açlık rastgele seçtiği kurbanlarına karşı herhangi bir şey hissetmesine engel oluyordu. Ancak canavara teslim olduğu anlarda bile geçmişinden parçalar onu rahatsız etmeye başlamıştı. Bir dilencinin boğazını parçalarken gözlerinde sakallı bir adamın yansımasını gördü. Bu diğer adamın ciddi ve tanıdık bir görüntüsü vardı. Kolları ise yara içindeydi. Bazen yolunu kaybetmiş çete üyelerini mideye indirdiği sırada kurbanlarının bıçaklarının ışıltısı ona kanla kaplı eski bir başka bıçağı hatırlatıyordu. Kan bıçaktan ellerine ve ardından dokunduğu diğer her şeye bulaşıyordu. Zaman zaman o kızı yeniden hatırlıyordu. Kan hala oradaydı. Hatta tüm hayatı boyunca hep orada olmuştu ve yaptığı hiçbir şey onu temizlemeye yetmeyecekti. Arkasında o kadar çok yara bırakmıştı ki geçmişini kendisi hatırlayamasa bile şehir hatırlayacaktı. Zaun'un suçlularının, çete liderlerinin, katillerinin ve hırsızlarının gözlerine baktığında kendini görüyordu. Sırtındaki hazne vücudunu nefretle dolduruyordu. Pençeleri parmaklarını paramparça etti. Avlandı. Ancak rastgele katliamlardan tatmin olmayan Warwick artık sadece üzerine kan kokusu sinmiş kişilerin peşine düşmeye başladı. Tıpkı Singed'in kapısına sürüklendiği o gün kendisinin taşıdığı koku gibi. Hala istediği şeyin gerçekten bu olup olmadığını sorguluyor. Ayrıntıları tam olarak hatırlayamasa da çok iyi hatırladığı bir şey var. Bu da Singed'in en başından beri haklı olduğu. O hiçbir zaman iyi bir adam değildi. Başından geçen felaket bu yalanın sonunu getirmiş, gerçeği ortaya çıkarmıştı. O Warwick. O bir katil ve etrafta avlanması gereken bir sürü katil dolaşıyor.